Hola sevgili dünya vatandaşları. O Barreto YouTube kanalındasınız. Burcu Eken Birce Kirkova yanında yokmuşçasına konuşuyor size bakarak. Birce. <laughs> Aa, yanımda Birce var. Yine mi? O geçen hafta değil miydi yahu? <laughs> Evet, biz sohbete doyamadık. Bugün de böyle yine bir film ekseninde çarpık ilişkiler hakkında konuşacağız. O film hangi film? iki bin dört Closer, Daha Yaklaş filmi. Hoş geldin bebeğim.
Hoş bulduk. Daha yaklaşayım dedim.
<laughs> İyice mi? <laughs> Ben de sen de yıllar önce izlemiştik ama yan yana oturup böyle soğuk bir pazar akşamı, geçen pazar tekrar izledik.
Evet, ne kadar güzel bir gündü değil mi film izlemek için?
Aynen, romantik romantik.
Evet.
Şimdi bu film ne hakkında? Tesadüfen karşılaşan karakterler, karmaşık ilişkiler, çarpıklaşan hikayeler, aldatmalar, entrikalar, yok yok. En sevdiğimiz. <laughs> Ben sevmiyorum da izleyici olarak iyi. Yaşamak istemezdim.
<laughs> Aman almayalım yani.
Evlerden ırak.
<laughs>
<laughs> Kimler var bu filmde? Natalie Portman, yıldızlaştığı, devleştiği bir film. Clive Owen, Julia Roberts ve Jude Law. Law.
Jude Law.
Jude Law.
Hayır, çarpı.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Dört tane karakterimiz var. Dilersen açılış sahnesiyle <clears throat> başlayalım.
Başlayalım bebeğim.
Ya bebeğim. Bu arada filmi özetlemeyeceğiz ama tabii ki yer yer sahnelerden bahsedeceğiz. Spoiler uyarısı. Daha çok filmden çıkalım, ilişkilere şöyle bir dalalım istiyoruz.
Dalalım be.
O yürüyüş sahnesi nasıl? İki yabancı olarak.
And so it is.
Ah,
Ay çok güzel bir şarkı. Bir de.
ah bebeğim. <laughs> Aynen öyle.
Çok iyi bir şarkı çalıyor o sahnede ama gerçekten yani.
Evet, çok güzel. Ya iki yabancı böyle kalabalık yürüyorlar Londra sokaklarında. Gözlüklü, yakışıklı işte Dan olduğunu öğreneceğimiz karakter buradan geliyor ve diğer karakterimiz Alice oradan.
Ya zaten o kadar da büyüleyici iki tipin <laughs> karşılaşması da çok şey değil mi?
Hmm, değil mi? Onları şöyle bir izledik. Oo.
Aa.
Derken kızı araba çarpıyor. Türk filmi sahnesi gibi.
Aynen.
<laughs> Hastaneye gidiyorlar ve hızlı bir zaman geçişiyle sevgili olmaya başladıklarını ve ölüm ilanları yazan ama aslında yazar olma heveslisi Dan karakterimizin bu ilişkiden esinlenerek gerçek bir eser, ilk eserini ortaya koyduğunu öğreniyoruz.
<laughs> Evet.
Fotoğraf çekimi sırasında.
Kitabın adı ne? Akvaryum.
Akvaryum.
Hı hı.
Ne bebeğim? Anna ile fotoğrafçı kadın diğer karakterle karşılaşıyorlar, yani tanışıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
E, Dan'in kitabı için fotoğraflarını çekiyor kadın çünkü o e, sebeple tanışıyorlar.
Hı hı.
Ve o çekim esnasında zaten e, bu şerefsiz Dan yavaş yavaş e, kadına yollanmaya e, başlıyor.
Yavşıyor. <laughs> Bu Dan karakteri aynen.
Evet. Nefret etmeye başlıyoruz Dan'den. <laughs>
Ha, hala kitapta ilham perisi olan kız arkadaşıyla birlikteyken fotoğraf çekimi sırasında öyle bir yürüyor ki Anna fotoğrafçı kadına. Bu arada Anna'dan da bahsedelim. Anna bir evlilik bitirme sürecinde. Belli ki mutsuz, biraz kafası karışık, geçiş süreci. Ve öpüşüyorlar Dan'le, yazarla.
Hem de kız arkadaşı gelmeden iki dakika önce.
Ve iki dakika sonra da Alice geliyor. Ah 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 dostlar, size filmi uzun uzun anlatmayacağız tabii ki.
Aynen. <laughs>
Şimdi gelelim, öyle sahneler var ki ilişki dinamiklerini sorguluyoruz gerçek hayat bazında da. Mesela nem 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 o kız sen kadınsın muhabbeti.
Hmm, çok kötü.
Anna kendi atölyesi olan, hatta işte aylar sonra sergisini, dev sergisini açan başarılı kadın fotoğrafçı. Öyle bir imaj çiziyor. Şimdi Alice'e baktığımızda onlardan yaşça genç, toy, hevesli ve striptiz sanatçısı diyeyim. Yani stripper olarak geçmişini öğreniyoruz. Biraz daha böyle kendilerinden düşük gördükleri bir seviye.
Evet, kafede e, çalışıyormuşsun diyor kız. E, o da evet diyor Alice.
Hmm.
Ana onu soruyor. Sonra ana geçici bir süreliğine mi diyor. Kız da yo diyor. Çünkü bazı insanların gerçeği budur. Ve bu kötü bir şey <laughs> değildir yani. Önemli olan çalışmaktır.
Yani çalışıyor, kimseye tem- ne derler? Eyvallah yok, cart curt. Şimdi Alice karakterine baktığımızda da böyle özgür bir ruhu olduğunu görüyoruz. Dan'le yaşıyor, Dan'in evinde kalıyor ama mecbur olduğu için mi burada bir soru işareti var. Çünkü son sahnede aslında mecbur olmadığını görüyoruz Dan'e. Duygusal olarak bağımlı mı? Evet, Dan'e çok bağlanıyor. Sadık bir karakter. Çok seviyor Dan'i.
Evet ve sevgi e, Dan'e yetmiyor. Çünkü Dan doyumsuz bir
Küfür etmek istemiyorum ama yavşak diyebiliyor muydum yayında?
şerefsiz. <laughs>
<laughs> Neyse dostlar, ağzımızı çok bozmayalım <laughs> deyip ben su içeyim.
Aynen.
Sen devam et hayatım.
Yani evet, Dan'in aslında burada karakteriyle ilgili o yani Anna ile atölyede yaşadığı yerden zaten adamla ilgili çok ciddi bir çıkarım yapıyoruz. Hem vücut dilinden daha kız arkadaşı tuvalete gitmişken hala kadına seni bir kere daha görmem lazım falan demesi.
Hmm.
Daha sonrasında Alice'le olan ilişkilerinin ilerleyen süreçlerinde Alice'e karşı davranışlarının ne kadar yapay olduğunu, onu aslında sadece bir geçiş olarak kullandığını, onu böyle emdiğini, ruhunu böyle <laughs> emdiğini e, bir vampir olarak görüyoruz yani sürekli de.
Hmm. Bunun da sebebi Alice ona her şeyiyle kendini adamış, bağlanmış bir karakter. Ve bu kadar kendini vermesi bir süre sonra de sıkıcı bir şeye, monoton bir şeye dönüşüyor ve heyecanlar arıyor. Şimdi gelelim, yani çok uzun uzun konuşulur ama özet geçerken diğer karakterimiz beyin cerrahı mıydı, dermatolog muydu?
Kısa kısa geçebiliriz, evet. Larry.
Öyle bir şeyler.
Hatırlamıyorum ya hangi doktor olduğunu.
Neyse. Kallavi bir abimiz, mesleğinde azmetmiş, başarmış bir şeyleri, para da kazanıyor. Yakışıklı mı tartışılır. Neyse.
Hoş.
Hoş, aynen gideri var.
Fonda Kayar.
<laughs>
<laughs>
Dan ve Larry internet ortamında yazışıyorlar. Böyle azgın bir sohbet. Bu bizim yazar olan Dan böyle Anna gibi davranıp öyle azdırıcı şeyler, azmettirici şeyler yazıyor ki hani Larry'e. Larry ofisinde perdeleri kapatıp aksiyona geçmek üzere, öyle düşünün. Filmi izleyince anlayacaksınız neden bahsettiğimi. Ve Dan ona bir tuzak kuruyor. Akvaryuma git diyor. Seni orada beni otel odasına götürmen için yanarken bekliyor olacağım. En beach versiyonumla. <laughs> Ve gidiyor.
Evet.
Böyle acaba kim karşıma çıkacak? Gerçekten bir kadınla mı karşılaşacağım ya da yaşlı bir kadın mı diye kafasında kurgularken Anna böyle doğal güzelliğiyle akvaryumu seyrediyor. Ve tanışıyorlar, sevgili oluyorlar, hatta evlenecekler.
Evet.
Tesadüfler bu filmde çok önemli. Keza hayatımızda da öyle değil mi? Biriyle tanışmadan önce yabancıyız. Şu anda en yakın dostumuz olabilir, hayat arkadaşımız olabilir. Gidenler kalanlar ama hepimiz tanışmadan önce yabancıydık.
Evet, zaten filmin ilk sahnesi öyle açılıyor işte direkt. Zaten ilişkiye girmek bazen böyle işte o araba çarpması gibi oluyor yani.
Risk alıyorsun.
Zaten orada onu çok güzel bence e, metafor etmişler yani. Kıza araba çarpması, ilk görüşte aşk gibi bir şey yaşıyorlar ya çünkü aslında o anda.
Aynen.
Güzel.
Ah bebeğim, şimdi hızlı hızlı geçiyorum çünkü çok fazla sahne var ve her bir sahne bence üzerine konuşulmaya değer. Ama o kadar vaktimiz yok. <laughs> Şimdi Anna ve Larry zaman geçişinde artık evliler. Ve bir yıldır evli olmasına rağmen Anna bizim yazarla görüşmeye başlamış sergi açıldıktan sonra.
Bir süre beklemiş adamla evlendi diye. Hani adama şans vermek istemiş ama sonra devam etmişler görüşmeye.
Hmm. Ve O yüzleştikleri sahne, o Larry'nin biraz ilkel bir görüntü de çiziyor. Her ne kadar iyi eğitimli, iyi bir maaşı olan bir profil çizse de orada tamamen güdüleriyle hareket ediyor ve diyor ki işte nasıl seviştiniz? Şu köşede de seviştiniz mi? En son ne zaman seviştiniz? Ben mi daha iyiydim, o mu daha iyiydi? Gibi e, zor sorular soruyor.
Bu çok normal bir şey bu arada, sorarsın. Öyle bir ilişkide ben kesinlikle sorardım.
Sen öğrenmek ister miydin? Ben mi iyiydim yoksa o mu daha iyiydi sorusunu sorar mıydın?
O an o öfkeyle, aşkla, yoğun duyguyla böyle şeyler sorabiliyorsun bence. Ben bu tarz kavgalar ettim yani.
Hmm.
İlişkim içinde aynen. Çok garip gelmiyor bana. Ayrılık esnasında veya ilişkinin içinde seni aldattıysa veya başka birine ilgi duyuyorsa vesaire.
Hmm.
Niye o? Niye o benden daha mı iyi falan filan gibi şeyler. Şu anda yapmam mesela öyle bir şey. Çünkü artık böyle şeyleri kişisel algılamıyorum.
Hmm.
Benimle alakalı değil, karşımdaki insanın kendisiyle alakalı bir sorun olduğunu düşünüyorum artık yani. Kıyaslamam kendimi yani.
Hmm.
Çünkü hani bir ilişkide zaten biri aldatıyorsa yani o onun yaptığı bir şeydir. Benim yaptığım bir şey değildir. O yüzden alınmama gerek yok yani.
Ah bebeğim. Peki, konusu açılmışken sert gerçekler mi yoksa tatlı yalanlar mı ilişkide tercih edersin?
Aynen. Sert gerçekler. Dürüstlük yani samimiyet. Zaten bir insanla olabileceğin, gelebileceğin en yakın <laughs> ana geliyorsun yatakta yani zaten. O kadar yakınlaşmışsın, o kadar kendini açmışsın. O sana kendini açmış yani. Bütün her şey ortadayken yani ben o samimiyeti, o gerçekliği isterim yani karşımdaki insandan. Yalan istemem.
Hmm.
Cesaretli olmasını isterim. Kendini ifade edebilmesini isterim.
Değil mi ya? O gerçeğin ağırlığını taşıyabilsin. Yaparken iyi, yüzleşirken de.
Aynen. Evet. Bahane bulmak kolaydır yani, suçu başkasına atmak. İnsanın kendisiyle yüzleşecek cesareti olması çok önemli bir şey ve kolay değil, biliyorum yani, söylüyorum ama.
Hmm, filmde sevdiğim özelliklerden bir tanesi de bu sert gerçekçilik.
Hmm.
Aldatmalar dönüyor ama bir noktada o katarsise ulaşmaları gerekiyor.
Ama işte o noktada çok fazla yer alıyorlar her şeyi yani. Hani o kadar bence bir sene boyunca aldatmazsın abi. Yani daha bir sene olmuş yani.
Ah, yapmasan iyiydi.
<laughs> Uzun bir süre yani. Bir sene o gerçek olmuyor, o bir yalan oluyor artık yani.
<laughs>
Aldatınca hemen söylersin. Belki bir iki gün beklersin. O bir gerçekliktir. Ama bir sene sonra söylüyorsa o artık <laughs> bana yalan atmış zaten bir sene boyunca.
Çok kötü bir his ya.
E o gerçek olmuyor artık yani. O seni aldatmış, yalancı bir şerefsiz oluyor.
Buradan yalancı şerefsizlere diye.
Kendinizi toparlayın abi.
Neyse.
Terapiye falan gidin.
Ya şimdi derin bir konu aldatan için, aldatılan için. Pek çok kişi aldatmış ya da aldatılmıştır. Şu anda bizi izleyenler arasında eminim ki. Hatta şu anda bile aldatıyor ya da aldatılıyor olabilir çok acı bir şekilde.
Şu an sevgilisini aldatırken bu videoyu izliyor olabilir misin? Sen şerefsiz. <laughs> Kalk lan hemen oradan.
<laughs> Neyse.
<laughs>
Ee, Şule Öncü'nün Sevgiler izliyorsa Yatıyorum Bir Şey Diyor Musun kitabı ki ben video çekmiştim, kanalda bulabilirsiniz başlıkla aratırsanız. Bu aldatılanın ve aldatanın psikolojisiyle ilgili de çok güzel bahsediyordu. Bir psikolog, klinik psikolog olarak, neyse. Şimdi sana ne seksi gelir bebeğim?
Neydi?
İlişkide yani sen bir erkekte neyi seksi bulursun ve ona çekilirsin?
Evet, yani hmm, dürüst olması, samimi olması, işte sevebilmeyi bilmesi, korkmaması bundan, sevilmekten korkmaması.
Hmm.
Yani öyle bir sorun var çünkü çağımızın problemi.
Tabii.
Son zamanlarda sevilmekten korkuyor herkes. Çok sevince hemen böyle kaçıyor. Ben kaçınganım falan bir şeyim. Yani biliyorum herkesin bir sürü travmaları var. Buradan da böyle vır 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 konuşuyorum falan. Hani sonuçta bunun kolay olmadığını biliyorum ama kendisindeki kaçınganlığı, narsistliği, öyleliği, böyleliği, kaygılılıklığı falan biliyorsa ve bunun üzerine çalışmalar yapıyorsa da bunu sürekli bahane olarak kullanmasın insanlar o zaman. Bence bunun üzerine e, iletişim kursunlar, açık olsunlar ve konuşalım yani. Bu arada bu arkadaşlıkta da böyle sadece duygusal ilişkide değil bence yani.
E tabii. Mesela direkt kaçıngan mevzusu açıldığı için kendimden örnek vereyim. Yani testler var, çözüyorsunuz ya, bu arada güvenilir olmasa da bir fikir veriyor. Hadi onu da geçtim, siz kendinizi zaten biliyorsunuz. Ben kayıtsız kaçıngan çıktım. E, aylar önce <laughs> çözdüğümde. Kaçınganım ve haklı sebeplerim var. Ama kaçınganım deyip oldu ben gittim demiyorum. Mesela çoğu dostluklarım uzun yıllar sürer. Paylaşımcıyımdır. Kaçma hissim geldiğinde de söylerim.
Hı hı.
Böyle manipüle ettiğim zamanlar da olur. Farkına <laughs> varırım. Yani sütten çıkmış ak kaşık olmadığımı bilirim. İyi bir şey bu. <laughs> İnisiyatifte almaya çalışırım alabildiğim ölçülerde. Yani kaçınganım deyip yani sorumluluk almadan bir ilişkiye, bu aşk olur, dostluk olur, emek vermeden, yatırım yapmadan mümkün değil sanki.
Ha bir şey vardı bu arada, onu söyle demiştim bana.
Neydi?
E, Closer filmini izlediğimde ben e, iki bin dörtte hani birine çok aşıktım, biriyle beraberdim demiştim ya.
Aynen.
O da mesela aslında büyüyünce anladım ki çok kaçıngan biriymiş aslında. Bir de bizim evde Closer D V D'si vardı. O D V D'nin içine not bırakıp gitmişti bana. Söylemiştim sana onu.
Aynen. <laughs> Yani kaçıngan kişilerin üstüne gitmeyeceksiniz.
Ah. Allah!
Allah ya. Aa, aynen onu yapmayalım, bunu ya. Hayır abi, iletişim kaçıngansan da rahatsız oluyorum şu anda veya benim böyle bir süreye ihtiyacım var.
Ya sa- Hmm. Sağlıklı mesafe önemli.
Evet, tabii ki de önemli yani. Tabii ki de.
Şule Öncü ne demişti ya? Hani dikenler batmayacak kadar yakın uzak gibi bir şey. Yani yakın olalım ama o dikenler de hani bazı insanlar da çünkü yarayı alıp böyle dikeni hani batırıp kandan hoşlanıp ah ölüyorum bitiyorum yani gereksiz bir drama queenlik de olabiliyor.
Evet abi, abartıyorlar işte bence bu tarz şeyleri çok fazla.
İşte. Aa bebeğim.
Kaçıngansan okey kanka, söylediğin için teşekkür ederim bu arada. Sağ ol.
Telaşlılar da <laughs> paylaşmak önemli.
Ama yani paylaş yani hislerini. Paylaş, iletişim kur. Her şeyi konuşuyorsun ya.
Seni ne soğutur?
Beni ne soğutur bunlar?
Bunlar.
<laughs> Ya beni soğutan şey e, ne istediğini bilmemek.
<chuckles> Hmm.
Yani ne istediğini iyi bil. Yani bilmek önemli bir şey tabii ki de ama yani konuşmamak ya. İletişimsizlik beni çileden çıkartıyor.
Hmm.
Bak bu sadece ilişkilerimde değil, iş hayatımda da çileden çıkarıyor beni. Arkadaşlıkta da kendimle yaşadığım e, iletişimsizlik de beni çileden çıkarıyor bazen yani.
Hmm.
Kendimi yeterince dinlememek, kendime özen göstermemek falan. Benim ilişkiden en soğutan şey samimiyetsizlik, artık yalanlar dönmesi ve birinin böyle oyuncağı gibi hissetmek kendimi.
Hmm. Güven ne kadar seksi bir duygu değil mi? Ya sanırım
Çok müthiş bir şey yani güvenmek.
hayatta en önem verdiğim birkaç duygudan, temel duygudan bir tanesi güven ki zor.
Hı hı.
Güvenmem öyle çok kolay kolay. Ama güvenebilirim de, güvendiğimde güveniyorum. Dürüstlük.
Hı hı.
Ya sanki zaten hani kapıyı açacak anahtar o. Kapı açıldığında da katmanlarına inebiliyorsun. Çünkü bu bir oyun ya ilişkide.
Çok güzel bir şey bu arada yani, değil mi?
Romantizm. Yani güvenemediğin biriyle yatakta bile mesela düşünüyorum. Yani her türlü pozisyonu denesen bile, şu anda çok farazi konuşuyorum.
Hı hı.
Ya sadece beden olarak orada olduğun için, beden de hani orgazm dediğimiz şey psikolojik olduğu için tenin tene girip çıkmasından, çeşitli aksiyonlardan öteye gidemez. Çünkü beyinde bir çözülme yaşamıyorsun.
Ya işte o dopamin olayı konuştuğumuz.
Kendini aslında bırakamıyorsun.
Evet, evet.
Teslim olmakla ilgili ya romantizm.
Hı hı.
Teslim olmak, teslim almak, açılmak.
Sürekli başkalarıyla takılmak aslında bir alkolik olmak veya uyuşturucu bağımlısı olmak gibi diyor Erich Fromm kitabında mesela, Sevme Sanatı'nda.
Hmm, aynen.
Yani sürekli farklı insanlarla beraber olan insanlar zaten o dopamin ihtiyacını karşılamak için sürekli bu çeşitliliğe yapıyorlar. Yani işte alkolü içiyorsun, kafan güzel oluyor, eğleniyorsun, bir daha içiyorsun, bir daha içiyorsun, bir daha içiyorsun.
Aynen. Ama sonu yok.
Doyum yok.
Bumerang gibi attıkça sana geri dönüyor. Peki. Şimdi çok vaktimiz olmadığı için birkaç sahne daha konuşalım istiyorum. Benim en sevdiğim sahnelerden bir tanesi striptiz sahnesi.
İşte pek çok şey yaşanmıştır, yaralar alınmıştır, verilmiştir bu dörtlü arasında ve The Smiths'in çok sevdiğim How Soon Is Now şarkısı fonda çalarken o strip club'da bizim Alice karakterimiz bütün ihtişamıyla odadadır Larry ile birlikte ve aralarında hararetli konuşmalar geçer.
Hmm.
Larry sarhoş ve üzgün, bedbaht bir durumda. <laughs>
Beter ol Larry.
Gerçek adın ne diye sürekli Alice'e sorar. Alice de bu arada soyunuyor, bir şeyler yapıyor.
Ve kendi adını söylüyor aslında.
Aynen, Jane Jones mu diyordu?
Evet, Jane Jones.
Öyle bir şey.
Jane Jones.
Aynen ve yalan söylüyorsun vesaire. En sonunda da dayanamayıp bacaklarını aç diyordu. Ve bacaklarını ikiye ayırıyordu Alice karakteri. Al bak. Diyordu ki bakıyorum ama hiçbir şey içini göremiyorum.
Hı hı.
İronik bir cümleydi.
Bir de o sahnede e, aslında bir tane söz var kızın söylediği. Lying is the most fun a girl can have without taking her clothes off. O da Panic at the Disco e, bir sene sonra çıkardığı albümde oradan alıyor ilhamını. Çok iyi bir şarkıdır.
Hmm, yeah baby.
Evet.
<laughs> Peki. Ve Larry ile Anna'nın boşanmak için işte konuşuyorlar. Böyle bir öğle yemeği. Orada sen şey demiştin ya işte böyle bir kızmıştın yok artık falan <laughs> diye.
Ha şey abi ben yapmazdım Ana'nın yaptığını kesinlikle.
Hmm.
Bir ilişkiyi bitirmenin yani bir sürü yolu vardır yani ama ego problemi işte yine.
Şu. Yemek masasında oturuyorlar ve kadın boşanmak istiyor. Fotoğrafçı karakter. Dan'le yaşayacak. Larry de diyor ki olmaz. Israr ediyor. Tek bir şartım var diyor en sonunda. Anna diyor ki nedir o? Fahişem olacaksın. Benimle tek gece daha yatacaksın ve ben beni aldatmanın işte karşılığı olarak senden bunu rica ediyorum. Bu duyguyu yaşamaya ihtiyacım var. Hoşlanmadığını bilsem bile. Ve Anna kabul ediyor.
Hayatta böyle bir şey kabul etmem.
Ve sonrasında da Dan'i bırakıp ona dönüyor.
<laughs> Ona dönüyor. Bu filmdeki en masum karakter Alice.
İlginç. <laughs> Alice.
Ben böyle düşünüyorum yani. Alice çünkü cesur. Alice e, ne istediğini biliyor. Sınırlarını çizebiliyor. Yani en başlarda çizemiyor ama büyüdükçe onu yapabilmeye başlıyor işte. Zaten bence bir ilişkideki en önemli şey sınır. Çünkü ben artık şunu dememeye başladım yani.
Aynen.
Senin yüzünden oldu. Hayır abi benim yüzümden oldu. Ben izin verdiğim için yaşadım bunları diyorum yani.
Kendim ettim, kendim buldum.
Kendim buldum. Alice en sonunda çizgiyi çekiyor.
<laughs> Hı.
Ne diyor? Artık seni istemiyorum, sevmiyorum diyor.
Ne diyor?
Zaten filmin başında söylüyor diyor ya, bir ilişki nasıl bitiyor senin için den diyordu Alice'e.
Hmm.
Alice de artık onu sevmediğimi söylediğim zaman bitiyor diyordu. O da artık seni istemiyorum çünkü bu aşk nerede diyor. Ben bu aşkı göremiyorum, hissedemiyorum, dokunamıyorum.
Dokunamıyorum.
Hiçbir şey yapamıyorum.
<chuckles> Ah.
Se- beni sevdiğini söylüyorsun. Bunlar diyor boş sözler.
Değil mi? Nerede? Hani nerede aşkın?
Abi evet ama e- sevgi emektir, eylemdir, çabadır. Her kavgada, her bir olayda hemen birbirimize arkamızı döneceksek böyle o zaman o ilişki yaşamanın bir anlamı yok ki.
Hmm.
Bunca sene nasıl arkadaş oluyoruz arkadaşlarımızla? Günlük güleştik, güleştik, <laughs> Her şey mükemmel geçmiyor ki.
Gülüstük, gülüstük mü oluyor sanıyorsun?
Küsüyoruz, kavga ediyoruz, barışıyoruz. Bu sevgililikte neden değişiyor ben bunu anlamıyorum.
Aşk incelik ister canım, hoyrat olma.
Dur. Tüy şey geldi.
Gibi böyle. Aa, neyse.
Naif'in şeyi, tüyü.
Ah, kedicik.
<laughs> Kedicik.
<laughs> Tarkan'a da sevgiler.
<laughs>
Evet bebeğim, artık sona geldik. Toparlayalım istiyorum.
Ah, hiç yetmedi bana.
Yetmedi, evet. Kendini hiç çarpık bir ilişki içinde buldun mu?
<laughs> Bebeğim.
<chuckles> Sona gelmişken.
<laughs> Buldum tabii, buldum ya. Yak- yakındı. <laughs> Yakın zamanda buldum.
Hadi ya.
En çarpık ilişkimdi hatta. Yani çünkü hep ondan önce böyle yani daha <laughs> yani ilişki bile diyemeyeceğim için çarpık yani buna. Ama daha öncekilerde yani bu kadar böyle bilmiyorum, bu tuhaf bir şey yaşadım yani.
Biraz anlatmak ister misin?
Aşkım bence anlatmayayım ya.
Okey.
Bitti yani. <laughs> Çarpık ilişki.
<chuckles> Bitti. Yaşandı bitti saygısızca.
Yaşandı bitti saygısızca.
Ah bebeğim.
<laughs>
Ah, zamanla kaybolup giden aşklara ne oluyor dostlar? Birbirimizin kıymetini bilelim.
Şey bir yıldız tozuna dönüşüyor evrende.
Değil mi? Puf.
Puf. <laughs>
İşte Birceciğimle Birce Kirkova. Artık tanıyorsunuz. Birce'nin de bu arada YouTube'u var.
Ne?
İlerleyen <chuckles> iki olmadı mı?
Bir tane videom var, onu izleyin.
<chuckles>
<laughs> Aa evet, onu unutmuşum. Onu da bir iki sene önce çektiğim için.
Umuyorum ki hareketlenecek, yeşerteceğiz oraları da.
Evet.
Ne bebeğim, seni yanımda görmek, hayatımda olduğunu bilmek her zaman çok keyifli.
Yeah. Ben de seni çok seviyorum. İyi ki varsın canım benim.
Bizu, bizu.
Bizu. <laughs>
Evet, belki bir sonraki videolarda Birce'yi belki büyük ihtimalle göreceksiniz. Biz böyle arada bir birlikte sevdiğimiz filmleri izleyip oradan yola çıkıp bir şeyler üzerine hakkında konuşuyor olacağız. Tabii ben devam ediyor olacağım tek başıma da. Belki başkalarıyla da.
Hayır, benden başka kimse olamaz şu an.
Macera devam ediyor. <laughs> O zaman her zaman dediğim gibi zarları atın, arkanıza yaslanın, maceranın tadını çıkarın bebeğim ve çarpık ilişkiler falan olmasın o kadar çarpık diyormuşum. Bilir kişi kanaat önderi yok ya. Ama
İletişim kurun, konuşun. İletişime açık olun.
güzel güzel öpün birbirinizi. Ciao.
Ciao Bella. <laughs>